Merhaba sevgili dinleyiciler, D P T'ye yani Deer Podcast'e hepiniz hoş geldiniz ve bugün e, sezon finalinin videosunu çekiyorum. Normalde video çekmiyoruz biliyorsunuz. Ama gecikmiş bir sezon finalimiz var ve onu yapmak istedim aslında daha çok. Ee, bayağıdır neredeyiz, nerelerdeyiz ve yeni sezon gelecek mi, bunların hepsini anlatacağım bir video olacak aslında. Çünkü kısa bir teaserla yeni sezonu duyurmak istemedim aslında. Ee, öncelikle ne oldu ne bitti hemen onları anlatmaya başlayacağım. Ee, bir işte bir günlüğüne, bir geceliğine daha doğrusu bir köye gitme durumumuz olmuştu aslında. Ve e, bundan dolayı da ben hazırlık yapmadım. Ve hazırlık yapmadığım için de ekibimin geri kalanı da veya ben de yayın açamadık. Ee, ve o bir gece <laughs> diye çıktığım evden yaklaşık aylar sonra döndüm. Çünkü bir sağlık sorunu sebebiyle Ankara'ya gitmem gerekti. Oradan oraya savruldum <laughs> ve e, o yüzden de yayın açamadım. Ee, ki zaten de hani böyle bir iki günlüğüne eve döndüğüm olmuştu ama o döndüğümde de çoktan sezon tarihimiz bitmişti aslında bizim. E, yani ayarlanan sezon tarihimiz bitmişti daha doğrusu, öyle diyebilirim. Ve o yüzden de yeni yayınlar açamadık. Peki e, sonrasında ne oldu? Hani beş aydır n- niye e, herhangi bir yayın açılmadı, herhangi bir video yüklenmedi? Tamam, anladık. E, ama artık dönmüşsün. Ne oldu? E, dediğim gibi sezon süresi dolmuştu. Yani bizim planladığımız se- sezon süresi dolmuştu. Ve o yüzden de yeni sezona kadar beklemek istedik. Ve evet, yeni sezon gelecek. Ee, on beş Aralık'ta geliyor ve ona hazırlanıyoruz aslında şu anda da. Ee, ve o sırada da bir sezon finali videosu çekmek istedim aslında. Hem resmi bir sezon finalimiz olsun istedim. Ee, hem de dediğim gibi başında da söylediğim gibi kısa bir teaserla atlatmak istemedim aslında sizleri. Ee, çünkü hani size bir şeyler anlatmayı seviyorum aslında. Bu kanalı da bu yüzden açtık. Onun dışında e, yeni sezonda neler olacak? Kısaca bir onları da anlatayım ve sonra da videoyu kapatabilirim. Ee, yeni sezonda artık üç tane içeriğimiz olacak. Spor Podcast'ten vazgeçtik. En azından bu sezonluk. Ee, ve Gündem Podcast'i de aslında video olarak devam edeceğiz. Aynı şu an olduğu gibi. Ee, film Podcast ve oyun Podcast daha çok tutan içeriklerimiz olduğu için onlara kaldığımız yerden çarşamba günü film, e, cuma günü oyun olmak üzere devam edeceğiz. Onun dışında da e, değişen herhangi bir içeriğimiz yok. Ha, artık konuklarımız olmasa da yayın açmaya devam edeceğiz. Konuklarımız olmadığında biliyor, biliyorsunuz ki erteliyorduk yayınları. Ama artık erteleme gibi bir durum olmayacak. Ee, her hafta en az iki yayın ve bir video şeklinde devam edeceğiz.
Onun dışında herhangi bir yenilik yok şu anlık. Ee, yani var tabii ki. Ee, kanalın görselleri vesaire değişecek. Ama şu anlık sezon finalini eski temada yapmak istedim. Onun dışında başka bir şey yok. Dediğim gibi on beş Aralık'ta yeni sezonumuz başlıyor. Çok güzel bir başlangıç şeyini yapacağız. Merak etmeyin. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayınlarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.